Bugün sizlerle birlikte ekşi deniyoruz. Böyle kabı. Yani arkadaşlar böyle. Ekşi yüz. Asya açtı. Hemen. Arkadaşlar bu kardeşimin tepkisi nasıl olacak hiç bilmiyorum. Kardeşimin tepkisini göstereceğim. İlk önce Asya, ben deneyeyim, ondan sonra Asya deneyecek. Tamam mı? İlk önce ben bir deneyeyim. Tamam mı? Ondan sonra sen dene. Şey oldu. Yanlışlıkla dilimi de ettim. <laughs> Ne biçim şey. 1, 2, 3.
Şimdi ben deneyeceğim.
Arkadaşlar ekşi yumuşak oluyor ya.
Oluyor yumuşak.
Sert olmuş. Sert. Ekşi yapımcıları sert yapmanızı istemiyorum. Kardeşim deniyor. Ben kardeşimi çekeceğim. Al bakalım kardeşim. Hepsini ağzına at. Çiğne çiğne. Çiğne çiğne. Ekşi mi? Değilmiş arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce ekşi, tadı ekşi geliyor, değil mi? Ondan sonra tatlı oluyor bence. Beğendim. Beğendim. Güzel. Asya arkadaşlar bir şey desene.
Bence ekşi.
Bir dakika.
Ama nerede? Yazın olur mu?
Arkadaşlar dedi ki abone olun, yorumlara yazın dedi. Bir tane bir şey unuttun Asya.
Ya kat.
Arkadaşlar bol bol like atın. Abonemizi 20 yapmamız gerekiyor.
Benim yapmamız yok.
Ondan sonra 30 ve 1000 olmamız. Arkadaşlar 1000 olmamıza çok var ama 30 abone hedefimiz.
Yakın
O zaman gel kanalımıza. O zaman bu videomuzdan bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Beğenmişsiniz. Kanallarımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like. Hoşçakalın. Bye bye.
Kamera arkası. Hey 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 hey.
Ya, yapmıyorum.